Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra geçen videolarda da bahsetmiştim. Sol omuzda bir operasyondan dolayı bir bisiklet süremiyorduk. Şimdi yavaş yavaş hazırlığımızı yaptık. Bir Belçika'ya gitmeyi planlıyorum. Uzun bir tur olmayacak dediğim gibi. Ama elimizden geldiğince yine bisikletle ilgili bu bisiklet kültürü, sporu ve şu an sağlıktan dolayı hakikaten hayatımızda olması gereken en büyük arkadaşımız, yoldaşımız diyebileceğimiz bisiklet ve doğa. Onun için yeni bir video ile sizlere tekrardan merhaba demek istiyorum. Yol boyu maceralarımız, yol boyu gördüklerimiz, izlenimlerimizi aktaracağız arkadaşlar. Hazırlıklarımızı bitirdik. Ekipmanlarımızı kontrol ettik her zamanki gibi. Bu çok önemli çünkü en ufak bir şey unutulduğunda veya yolda bir lastik patlaması yaşadığınızda ki illa yanınızda bulundurulması gereken yedek bir takım malzemeler var. Eğer uzun yola çıkıyorsanız bunları mutlaka yanınızda bulundurun arkadaşlar diyorum. Hava çok güzel. Şu an Almanya'da saat 10. Hava 12-13 derece, bisiklet sürmek için ideal. Daha fazla sözü uzatmadan yola düşme vakti diyorum. Devam. Arkadaşlar, Almanya'dan çıktık, yani Aachen'dan, kaldığım kasabadan. Şu an Hollanda sınırına paralel Belçika sınırı. Gördüğünüz üzere şu karşısı Belçika. İleride küçük bir tabela var zaten. Kaldığım kasaba buraya yakın olduğu için diğer videolardan arkadaşlar bilirler, takip edenler.
Eskiden burası vergi ve geçiş kontrolleri yapılan yerdi. Şu an oraya geldim. Burada bir kısa mola vereceğim. Ondan sonra yola devam edeceğim tabii. Korona döneminden dolayı hani şehir merkezlerine geçişlerimizde sıkıntı olabiliyor. Ama biz köy ve kasabaları gezeceğimiz için bir sıkıntı yok, bir sorun yok. Şurası da çok güzel bir kafe. Yıllardır geldiğimiz güzel bir kafe. Çok orijinal, yani sanat, heykeltıraşlar, ressamlar, doğa gezginleri, bisiklet turu düzenleyenler buraya geliyor. Burada da küçük bir tane doğal bir büfe var. Manav malzemeleri, ürünleri, yerel ürünler de var burada. Şimdi burada bir kısa bir mola vereceğim. Sonra yoluma devam edeceğim. Turumuz devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Çok güzel bir hava, bisiklet için uygun, muazzam. Evet, şimdilik bu kadar. Yola devam.
Merhaba arkadaşlar. Kısa verimli turumuzun sonuna geldik. Amaç biraz olsun hareket etmekti. Güzel geçti tur. Kilometre ve saat tutmadım. Ama dediğim gibi amaç yani bu stresli günlerde bisiklet üzerinde olmak, spor yapmak, zinde kalmak, akıl ve ruh sağlığımızı korumak. Belçika'nın içlerine kadar giremedim çünkü kurallar sürekli değiştiği için bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bazı bölgelerde giriş yasağı var. Bazı bölgelerde tolerans tanıyorlar bize ama riske etmek istemedim. Onun için Belçika'nın bazı bölgelerini gezebildiğim kadar bize yakın olan bölgelerini gezdim. Fırsat buldukça tabii ki bu turları düzenlemeye devam edeceğiz. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Beğeni ve yorumlarınız varsa YouTube kanalına yazabilirsiniz. Başka bir küçük projemiz daha var. Burada şimdi Avrupa'da aileler için özellikle çok farklı bisiklet modelleri üretilmeye başlandı. Bunları da zaman zaman hem gerek komşularımda hem de gerekse caddede falan rastladığım zaman bunları çekmeye çalışacağım. Bunları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bunun dışında fırsat buldukça dediğim gibi bisikletle ve bisikletli yaşamla ilgili elimizden gelen her şeyi hobimiz olarak sürdürmeye devam ediyoruz.
Umarım hoşunuza gitmiştir videolar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar arkadaşlar.